Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisler içerisinde ümmetim için korktuğum diye bahsettiği hadisler var. Hadis-i şerifler. Böyle bir başlık atmış Peygamberimiz Aleyhisselam. Ümmetimin hakkında en çok korktuğum şey ağzı iyi laf yapan, ağzı iyi laf yapan, iyi laf, iyi ve o düzgün konuşuyor. Oo, vay be, adam böyle. Ama iki yüzlü diyor. Göründüğü gibi olmayan ya da olduğu gibi görünmeyen insanlar. Vaiz olabilir, hatip olabilir, hoca olabilir, alim olabilir, cahil olabilir, sanatçı olabilir, uzun boylu olabilir, kısa boylu olabilir, erkek olabilir, kadın olabilir. Yaptıkları, söyledikleri ve yaşantısıyla paralel bir hayat sürmesi lazım. Peygamberimiz Aleyhisselam, kurban olayım, ümmetim hakkında en çok korktuğum şey onlardan biri, evet, ağzı iyi laf yapan iki yüzlü, gösterişi seven, imanını, Kur'an'ını gösterişe, şöhrete satmış kişi. Allah muhafaza buyursun. Lime tekulune ma la tef'alun. Bunu duymuşsundur sen bu ayet-i kerimeyi. Lime tekulune. Her şeyi de biliyor ha. <laughs> Tabii yarım hoca. Bazen oğlum gelemeyeceğim ben bugün sen sohbet yap desem yapacak gibi geliyor bana yani. Lime tekulune, neden söylersiniz ma la tef'alun, yapmayınca. Yapmadığınız şeyleri neden söylersiniz? Sözü süslü, ahlakı bozuk, ya ağzı düzgün laf yapan, içi karma karışık. O insanlardan korkuyorum diyor. Benim ümmetimi kandırıyorlardı. Kandırırlar diyor. Kandırırlar mı? Dırırlar, dırırlar. Dırırlar, dırıyorlar işte. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Neden korkuyorsun ya Resulallah ümmetin için? Benim ümmetim çabuk inanır diyor. Kandırılır. Ve kandırıyorlar. Benim ümmetim inanır çünkü. Benim ümmetim saf ve temizdir. Kendisi gibi bilir herkesi.
Haberlerde gösterdiler. Huzur evinde bir amca. Yalnızlıktan dolayı, parasal eksiklikten değil, yalnızlıktan dolayı huzur evine gitmiş. Duyuyor musun? Seyretti mi haberi? Yalnızlıktan. Huzur evinde çalışan biri bu amcayla çok yakın olmuş. Amca da her şeyini anlatmış ona. Hiç kimsesi olmadığını. Ya güzel, kıymetli arsası ve ay ay içinde apartmanı olduğunu söylemiş. Bu amcadan bir imza almış. Ya amcayı borçlandırmış, farkında değil. Ve amcacığın sadece ömrü hayatında variyeti olan evi el koymuş, haciz koymuş, satmış hocam. Kalır mı? Kalmaz. Ama hocam alan aldı, satan sattı işte. Yok yok, korkmayız. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Kim denediyse mazlumun hakkına el uzatıp gasp etmeyi, Allahu Teala Celle Celaluhu vuruyor ona, vuruyor ona. Efendim oy oy, variyeti elden gidiyor, darmadağın oluyor mesela. Ya Resulallah, bizim için korkma, biz seni çok seviyoruz ama ben ümmetim için ağzı düzgün laf yapan, evet ya, münafıklardan korkuyorum diyor. Ağzı düzgün laf yapan ama ahlakı nifak olan kişiler kandırıyorlar. Ya. Telefon ediyorlar. Hesaplarınızdaki para evet, terör örgütlerinin falan filan. Adam inanıyor. Köylü teyze inanıyor da profesör de inandı ya. Koca gazeteci değil mi? İsmi söylemeyelim burada. Gazeteci bir abimiz vardı. Onu da kandırmışlar hocam. O da inanmış ya. Oğlu götürmüş, paraları vermiş.